Herkese merhabalar arkadaşlar. Haftaya enerji güncellemesiyle başlıyoruz. Bakalım e, kalbinizdeki kişi neler verecek sizlerle ilgili. Hep birlikte niyetlerimizi alalım. En doğru bilginin bize akmasına niyet edelim. Görünüyor mu? Tamamdır.
Evet, <laughs> tamamdır. Şimdi öncelikle e, burada kendini nasıl hissediyorsun diye sordum kalbinizdeki kişiye. Ve burası da tamamen sizinle ilgili düşünceleri, duyguları e, ve eylemini göreceğiz. Olası gelecek noktasına bakacağız. Hatta enerjiyi kartlarımdan da alsam mı diye düşündüm. Aslında enerji kartlarımdan da buraya alayım. Madem kendini nasıl hissediyorsun diye sorduk. Enerjisini de bir görmüş olalım bakalım ne verecek. Kendini nasıl hissediyorsun? Güncel enerjisini şöyle alalım. Genel enerjisini ve sizinle ilgili de yine altına iki tane kart alalım. Şimdi öncelikle kendini nasıl hissediyorsun diye sorduğumuz için önce onun tarafıyla başlayalım. Bakalım kendini nasıl hissediyor ve enerjisinde de neler verecek. Şimdi arkadaşlar burada kalbinizdeki kişi e, özellikle yakın çevresi olabilir, dostları ya da arkadaşları olabilir. İnsanlarla yol ayrımına geldiğini gösterdi. Yani bir uzaklaşma enerjisi var. E, baktığımızda aslında hani biraz böyle üstü kapalı, çünkü çok belki sizin bildiğiniz konular olmayabilir veya işte hayatında güvendiği insanları, geçmişte güvendiği insanları şu anda hayatından çıkartıyor ya da şu anda onlardan uzaklaşıyor olabilir. Ee, burada duygusal bir blokajdan bahsetti. Yani bu kararı aslında uzun zamandır vermesi gerekiyormuş. Yani bilinç altında bile neyi nasıl yapması gerektiğinin farkındaymış ama bir türlü açığa çıkartamamış. Hani şu anda özellikle işte sosyal çevre, daha hani belki bir kısmı için iş konuları olabilir veya belki aranızda yol mesafe farkı var. İkinizin de hani birbirinizden uzaktasınız ve onun uzakta bir hayatı var. Hayatında neler olduğunu, nasıl bir hayata sahip olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Ama kendi hayatı içerisinde de böyle bir kopuş noktasına gelmiş. Zaten diyor ki hani e, duygusal olarak aslında böyle biraz e, endişelerin ve kaygıların arttığı dönem olarak gösteriyor hayatındaki etkileşimi.
Kararsızlığı bitirdim dedi. Bu yüzden de bir uzaklaşma kararı aldığını gösterdi. Şu anda sanki böyle insanların gerçek yüzleri de açığa çıkıyor gibi hissettirdi bana. Bir de şu da olabilir arkadaşlar. Ee, ev hayatı, ama tabii bunun hani ev hayatı derken kişinin ebeveynleri ya da e, belki sevdiği insanlar, hani akraba çevresi de olabilir. Tanıdığı insanlar, bildiği insanlar, işte o güven duyduğu insanlarla alakalı e, zorlandığı bir süreç de var. Hani hangi yola gitmesi gerektiğini net bilemiyormuş gerçekten. Ve bakın diyor ki ben hayatımda ruh eşimin yokluğunu çekiyorum. Yani bilinçte çok büyük bir yokluk bilinci var arkadaşlar. Yoksunluk bilinci var. Ee, biraz tabii hani hem sizin yokluğunuzu çekme hali, hem kendi hayatında gerçekten dost zannettiği insanların dost olmadığını görme hali var. E, maddi olarak da kaygılar buraya eşlik ediyor. Çünkü kişiye baktığımızda e, sanki böyle sırtına çok fazlasıyla yük yüklemiş ama e, bu yükler ona gün geçtikçe daha da ağır gelmeye başlamış ve bunu fark etmiş kişi. O yüzden de burada büyük bir yokluk bilincine girmiş. Hani belki destek beklediği bir arkadaş çevresi vardı veya ailesi vardı. İşte e, pek çok konuda destek görmek istediği ama bir türlü o desteği alamamış. Bunu da net olarak gösteriyor. Bir de burada kendi hayatında sizin desteğinizi alamadığı noktalarda da kendini kötü hissediyor arkadaşlar. Yani çok ama çok net verdi. Sizinle ilgili enerjisinde ne var bakalım. <laughs> Diyor ki e, bu konuyla ilgili yardım almayı düşündüm diyor. Ya hatta belki çok fazla insana danışıyor olabilir. Belki gerçekten bir psikolog desteği alıyor olabilir. Ya da işte e, belki hani kitaplar okumaya başlamış olabilir. Yani burada baya baya böyle başka insanlardan yardım alma isteği, akıl danıştığı kişiler olabilir. Çünkü kalbinizdeki kişi sizinle başarıya ulaşmak istiyor arkadaşlar. Bakın direkt büyük başarı dedi. Hani böyle bir anda ikinizin arasında güzel olaylar gelişsin ve bir kutlama yapın. Belki bir kısmınız için bakın burada bir davet masası var. İşte ilişkiyi alıp ileriye götürmek olabilir. E, ya da birlikte dışarıya çıkmak, birlikte vakit geçirmek olabilir. Ama böyle yüz yüze gelme, kutlama, hatta bu kutlamanın içerisinde insanların da olmasını isteme halini verdi. Bayağı böyle e, başarı odaklı bir karakter olarak da geldi. Bakalım düşünceler ne gösterecek? Düşüncenin bir tık geçmişiyle başlayacağız. Şimdi geçmişte zihinde şöyle bir şey varmış. Zihin böyle bir direnç oluşturmuş arkadaşlar. Aslında zafer kazanmayı çok istemiş. E, savaşmış da kendi içinde. Hani bir savaş enerjisi de var. Ama gelin görün ki direnç de var. Yani böyle e, bir savaş gazisi gibi gösteriyor kendisini kalbinizdeki kişi. Ve diyor ki senin masumiyetin ve iyi kalpliliğin hani her zaman seni daha böyle Çokça sevmemi sağladı. Fazlasıyla aslında sana çekildim. Ama yeri geldi seni korumak için kendimden uzaklaştırmam gerektiğini de düşündüm. Biraz sanki böyle bu düşünceye karşı savaşmış. Hani uzaklaştırmalı mıyım, uzaklaştırmamalı mıyım, ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Çok böyle düşüncenin böyle bir tık öncesi e, ikilemde kalmış. Güncelde ne var bakalım? Yıkılan kule, jest <laughs> ve süpürge. İşte arkadaşlar bakın akrep enerjisiyle geldi. Bir temizlik dönemi açtı. Zihinde e, hani şurada işte o kendini savunma hali var ya, sizi uzaklaştırma isteği. İşte zihinde bu düşünce şu anda yok oluyor. E, ani bir yıkım yaşıyor. Kendi düşünceleri üzerine bir yıkım yaşıyor. Bir başkalaşım yaşıyor. Zaten buradaki yıkımla birlikte tüm o düşünceler, gereksiz olan, olumsuz olan, kişiyi karmaşa ve kargaşaya sürükleyen tüm o düşünceler kişinin hayatından çıkıyor, süpürüp atıyor. Akrep bir ölüm kartıdır. Yani bize dönüşümleri verir arkadaşlar. Onun içinde böyle e, zihinde kapalı kaldığı ya da işte kendisini kıstırdığı tüm zorluklar gidiyor ve zihin yeni düşüncelerle yeni başlangıçlar yapacak pozisyona geliyor. Belki işte bir kısmı e, hayatındaki bu insanları eleyerek de buna ulaşacak olabilir. Hani yanlış yönlendirmeleri olabilir. İşte dost gördüğü, arkadaş gördüğü kişiler belki onu yanlış yönlendirdi. Ya da işte hakkınızda diyelim ki duyumlar aldı ve bu duyumlara inanç besledi. E, bunların bitişi. Yani bir kere diğer insanların da lafına sözüne bakmayacağını net olarak verdi. Ve burada bir jest de <laughs> geliyor arkadaşlar. Gerçekten ikinizin arasındaki bağlantıyı güçlendirecek bir jest yapma planı var kişinin. Kendisini kanıtlamak isteyecek. Ee, belki işte sürpriz bir gelişme. Hani e, aranızda özellikle iletişim engeli varsa belki işte bu engel kalkacak bir anda ve size çok büyük bir jest olacak. Ya da birbirinizi uzun zamandır göremiyorsanız bir araya gelebilirsiniz. Ama burada kendini kanıtlamak için de bir jest yapacağını gösterdi. Zihnin bir tık sonrasına bakalım. Bakın işte süpürge kartı görüyor musunuz? O e, ölüm kartı akrep temasıyla gelmişti. Ölüm kartını burada da <laughs> verdi. Ve az önce de söyledim. Hani ölüm e, bir dönemin bitip başka bir dönemin başlaması halidir. Yani hiçbir şey sonsuza kadar bitmiyordur aslında. İşte kişi kendini sınırladığı noktalarda bitişe gider ve şu çizimlerin bize verdiği güzelliğe bakar mısınız? Yani her ikisi de aynı renk, görüyor musunuz? Hani burada da sizi uzaklaştırması gerektiğini düşündüğü noktada bakın siyah ve beyaz ve işte ölüm kartı tam da o düşünceye geliyor. O düşünceyi değiştirmeye, bitirmeye geliyor arkadaşlar. Diyor ki hayır, onu kendinden uzaklaştıramazsın. Hani böyle bir şey yok.
İşte bu hikaye daha bitmedi. Bu hikayede başlayacak ve ilerleyecek bir süreç var. Ve zaten devamında da gelen yeniden doğuşla fikirlerin tamamen değiştiğini, e, imkansız gördüğü her şeyin aslında e, mümkün olabildiğine tanık olduğunu siz de fark edeceksiniz arkadaşlar. Burada muhteşem bir yenilenme, özellikle zihinde muhteşem bir yenilenme enerjisi var. Bakalım duyguların geçmişiyle başlayalım. Duygularda ne verecek? Şimdi kalbin geçmişinde bir kupa kraliçesi. Ee, kişi sizin aslında ona olan duygularınızın ne kadar saf ve temiz olduğunun farkında, bilincinde. Çünkü burada sezgileri güçlü, işte e, kendinin farkında olan, hani böyle nasıl desem, ne istediğini bilen, duygusal olarak da gerçekten böyle doyuma ulaşmış bir karakter var. Yani bu kişiyi aslında siz duygularınızla beslemişsiniz arkadaşlar. Çok sevecen davranmışsınız. İşte şurada da dediği gibi <coughs> sen iyi kalplisin. Sende bir masumiyet var. Aynı şey bize e, kalp enerjisinde de açtı. Ve diyor ki onun masumiyeti ve iyi kalpliliğini gördüğümde şunu hissettim diyor. Bir zamanlar e, tıpkı bir oyuncu gibi yaşadım. Kendimi maskeledim. İşte e, olmadığım biri gibi davrandım. Belki e, geçmişte çok fazla yalanlar söyledim hayatıma giren insanlara da. Ama onun masumiyetiyle tanıştığım andan itibaren şunu fark ettim. Böyle bir hayat tarzı veya işte yaşam tarzı artık bana cazip gelmiyor. Ben ondan kendimi gizleyemem. Ya da işte ona olmadığım biri gibi davranamam. Ona yalan söyleyemem. Çünkü burada tertemiz bir karakter var dedi. Bakalım kalbin güncelinde ne verecek? Kupa üçlüsü, <laughs> ilahi yardım ve fareler. Bakın burada da bir koç enerjisiyle geldi. Biraz böyle şey bir karakter var karşımızda. Ee, çocuksu bir kalp var, öyle söyleyebilirim. Bir de atak fevri bir kalp var. Tabii koç enerjisi bize e, bu atak ve fevrilikle birlikte hani öfke ve egoyu da verir. Yalnız burada e, direkt kalbinizdeki kişinin gösterdiği şey hem de kalbin merkezinde gösterdiği şey özellikle arkadaşlar bakın haşerat, fareler, vesvese, çevre etkisi, diğer insanlar, e, kendini yiyip bitirme halleri, işte ne yapacağını bilememe, o tavırlar, bilmem neler, yeri geldiğinde hani e, bencil davranışlar, gurur vesaire vesaire. İşte tüm bunlardan çıkma isteği var. Çünkü burada kalbinizdeki kişi sizi kaybetmekten korktuğunu net gösteriyor ve kalbinin merkezinde gösteriyor bunu. Daha çok eğlenmek, daha çok kutlama yapmak, birlikte vakit geçirme isteğini verdi. Şimdi kupa üçlüsü e, öyle bir hani karttır ki Bize bir ilişkinin, işte başlamamış bir ilişkinin başlaması halini verir. Ya da başlamış bir ilişkinin, var olan bir ilişkinin ilerlemesi halini verir. Kalbinizdeki kişi de bunu gösteriyor. Hani ben burada ilerletmek istiyorum çünkü güzel haberler, işte kutlamalar, söz nişan birlikleri, her şeyi düşünebilirsiniz arkadaşlar bu kartta. Ve e, kalben de bunu yapmayı istiyor kalbinizdeki kişi ve bu noktada da ilahi yardım alıyor. Şimdi bir diğer taraftan özellikle mesela diyelim ki ilişkinizde üçüncü kişilerin etkisi var. Burada arkadaşlar üçüncü kişilerin etkisinden kurtulma isteğini de kalpte verdi. Zaten zihinde de bir süpürge vardı ve burada da kalbin merkezinde de fareler var. Bu istek ilahi sistem tarafından duyuluyor ve kalbinizdeki kişiye yardım geliyor arkadaşlar. Diyor ki her şeyi gerçekte olduğu gibi göreceksin. Mesela diyelim ki işte arkanızdan dedikodunuzu yapan insanlar veya kalbinizdeki kişiyi manipüle eden insanlar var sizinle ilgili. İşte bu kart e, o hani böyle gizli gizli e, insanı yönlendiren veya işte gizli gizli manipüle eden karakterleri açığa çıkartan karttır. Yani ne varsa yanlışlık, özellikle çevre etkisi veya işte üçüncü kişiler, tüm bu insanların hani görünür olacağını gösterecek kalbinizdeki kişiye. Artık gizli değil. Yani dostunu ve düşmanını ayırt etme halinden bahsetti ve e, bu ayırt edişi gerçekleştirdikten sonra da ikinizin arasındaki bağlantının gelişeceğini müjdeledi bize kartlarımız. Zaten şurada da vermişti. Engel yaratan insanlar veya engel yaratacak potansiyele sahip insanlar diye kendi hayatında gerçekten kimin ne olduğunu kalbinizdeki kişi şu an böyle açıkça görebildiği o sürece girmiş. Kalbin devamında ne var bakalım. Kupa beşlisi ve yalnızlık. Bir hüzün hali açtı ya. Kalpte bir yorgunluk var arkadaşlar. Gerçekten çok üzgün verdi kendisine. Biraz bu üzgünlüğün sebebini e, şuradaki o çevre etkisi veya işte üçüncü kişilerde de görebilirsiniz. Ya da kişinin vesvesesinden de. Mesela o kadar e, kaybetme korkusu yaşar ve o kadar kendini böyle hani vesveseye bırakır ki birey. O noktada fark edemez ama sonrasında böyle melankoliye düşmeye başlar, depresyona girmeye başlar, kendi kendine yapar bunu. İşte kalbinizdeki kişi de bunu gösteriyor. Diyor ki hani yanlış insanların gerçek yüzünü gördüğümde Veya işte bunların yüzleri açığa çıktığında ben çok büyük bir hüzün içerisinde buluyorum kendimi. Ve kalp ilerleyen dönemde bunu yaşayacak arkadaşlar. Çok büyük bir üzüntü hali, hani büyük bir depresyon, melankoli, böyle her şeyini kaybetmiş gibi hissedecek. Kendini hakikaten iyi hissetmeyecek burada. Çünkü e, biraz böyle yaşadıkları veya belki işte bu duygusal zorluğu kalbinizdeki şeyden de yaşayabilir. İnsanların gerçek yüzleri açığa çıktığında ya ben bunu hak etmedim veya işte benim hani bu kadar emeğim varken işte sevildiğimi zannederken aslında e, hiç sevilmemişim, yani bu kadar emeği boşuna vermişim diyerek böyle bir hüzün hali açığa çıkartabilir. Ama yalnız kaldığı süreçte, yani o etrafındaki temizliği yaptıktan sonra arkadaşlar burada kalbinizdeki kişi kendisini daha iyi tanıyacak ve daha sağlam bir temel oluşturabilecek. Tamam, ben artık isteklerimin peşinden gidiyorum. Çünkü işte güvendiğim dağlara kar yağdı. Yanlış insanlara yanlış yatırımlar yaptım, artık bunu yapmak istemiyorum diyerek ayağa kalkacağını gösterdi. Bakalım olası gelecek eylem noktasında bize neler verecek? Yıldız ve ateşli aşk. <laughs> Çok güzel geldi. Eylem çok güzel geldi. Şimdi burada zaten onun kalbine öyle bir ateşe vermişsiniz ki, yani ruhunda sürekli yanan ve söndüremediği bir ateş yakmışsınız. Hani burada baya baya kalıcı bir iziniz var arkadaşlar. Zaten ikinizin arasındaki bağlantı doğal bir biçimde oluşmuş. İşte inkar edilemez bir bağlantı. O da zaten inkar etmeyecek ve yıldız kartıyla hani beklediğiniz güzelliklere ulaşacağınızın müjdesini aldık. Mesela çok güzel bir e, şurada jest kartımız da vardı. Çok güzel bir adım olabilir. E, çok güzel bir tazelenme enerjisi açılabilir ikinizin arasında. Çünkü yıldız geldiğinde ferahlarız. Yani artık e, daha böyle rahatlarız, daha e, kendimizden emin oluruz. Hayatımızdaki pek çok pürüz e, aradan çıkmış olur. İşte şuradaki ateşli aşkla birlikte de hani e, kişinin bu aşk enerjisini tamamen fark etmesi hali de var. Yani bir kere zaten yıkılan kulesi vardı. Zihin değişiyordu yeniden bir başlangıç yapabilmek adına. Ee, Yıldız aynı zamanda bir arınma kartı olduğu için hayatındaki yanlışlıklardan veya yanlış insanlardan, onu yanlış yönlendiren kişilerden arındığı noktada da zaten e, ikiniz için süreç tertemiz başlayacak arkadaşlar. Burası çok güzel bir müjdeyle geldi. Bakalım devamında ne var?
Balık. <laughs> Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Enteresan. Şimdi süreçte siz kılıç beşlisiyle kendi kazanımlarınız için uğraşabilirsiniz. Yani biraz sizler de ego yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim istediğim gibi olsun ya da benim istediğim gibi olacak. Tamam, o ne yaşarsa yaşasın ama e, bir zafer kazanılacaksa benim istediğim gibi olmalı diyebilirsiniz. Bakın burada kılıç beşlisine bakan taraf siz olarak geldiniz. Siz böyle <laughs> yaptığınız noktada kalbinizdeki kişi, şimdi balık bizim bilinçaltımız olduğu için hani rüyalarımız, sezgilerimiz aslında balık şu anda tam da bir balık, balık başak aksındayız. Hani kadersel olarak e, kuzey ay düğümde oturuyor ve haliyle de hani kalbinizdeki kişinin şu anda yürüdüğü yol onun kendi kadersel yolu olarak görünüyor. Ama e, sizler burada biraz böyle şeye düşebilirsiniz arkadaşlar. Bana ihanet edebilir veya işte e, belki de benim ruhum daha iyisini hak ediyor diyerek hani gerçekten böyle büyük bir güvensizlik enerjisi çalıştırarak burada sadece kendi isteklerinize odaklanabilirsiniz. Yani biraz böyle e, bencil <laughs> tavırlara düşebilirsiniz. Ama inanın kalbinizdeki kişi o tarafa bakmıyor. Kalbinizdeki kişi bu durumları geride bırakıp daha durgun, daha temiz bir yol alma ihtiyacında. Çünkü zaten bu insanın rüyaları, sezgileri sizsiniz arkadaşlar. Hayalleri sizsiniz. Ve direkt gece temasıyla geldi. Yani felaket derecede yoğun duygular var burada kalbinizdeki kişide. Ama işte sizler pek e, inanç beslemeyebilirsiniz ya da emin olamayabilirsiniz. Şu anlamda emin olamayabilirsiniz. Belki işte o hayatındaki temizlikleri yaparken geçmişte özellikle zorluklar yaşadıysanız e, geleceği böyle düşünürken benzer şeyleri yaşamaktan korkabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden e, o korkuyla birlikte sizin zafer isteğinizin içine biraz böyle ego e, ve gurur dahil olabilir. O yüzden de burada biraz e, zorluk sizden tarafa görünüyor olası gelecekte. Ve ve bakın değnek şövalyesi ve ürkek kartı geldi. Burada kalbinizdeki kişi gerçekten e, sizinle hani arasında bir süreç başlatacak arkadaşlar. Buradan iletişim gelecek veya burası duygularını size açacak. Neler istediğini, işte neler, neler e, nelerle karşılaşmak istediğini, nasıl bir gelecek istediğini, tüm bunları size açacak ve çok da güzel bir iletişim hali verdi bize. Ama biraz ürkek bir tavırla gelecek. Bu ürkek tavır e, bence hani Siz işte kişiye çok güvenmediğiniz için veya emin olamadığınız için, sizi incitmekten korktuğundan kaynaklı böyle ürkek ürkek adım atabilir. Hani hemen belki sevgisini hissettiği derecede gösteremeyebilir. Daha böyle küçük adımlarla gelebilir. Ama e, çok güzel bir cesaret enerjisi açtı. Yani buradan gelecek bir adımınız var fakat sizin onu karşılama biçiminize göre kişinin duruşu değişecek arkadaşlar. Ya kendini tamamen açacak ya da biraz böyle kendini hani daha kapalı gösterecek. Daha böyle ürkek tavırlarla hareket edecek. Buraya şuradan da kart isteyeceğim ben. Şimdi sizde bir e, zorluk verdi. Hani olası gelecekte sizin yaratabileceğiniz bir zorluk verdi buraya. O yüzden bakalım sizi ne bekliyor olası gelecekte? Hani bu kadar gerçekten böyle korkmalı mısınız? Ya da temkinli olmalı mısınız? Neler bekliyor sizi? Direkt ilk kart iletişim. Zaten iletişim kuracağını da söylemişti. İlk kartımız da iletişimle geldi. Ve arkadaşlar kalıcılık vaat ediyor. Yani süreç bir kere e, iletişim başladığı andan itibaren kalıcılık vaat ediyor. Yani burada oturmuş bir düzen olacak. Hani iletişimde kopukluk yok. İşte e, bu kişi size süreklilik sağlayacak, sürekliliği verecek ve bakın direkt kendini de yanında verdi zaten. Bu insana güvenmeli misiniz? Evet. <laughs> Yani burada hani güvenmemeniz için bir sebep yok. Yani bakar mısınız şu hani verdiği üç kartı sizi ne bekliyor dediğimde kalıcı biçimde geliyor dedi. Yani bu geliş hani bir gidiş değil. Burada kalıcı olarak var. Ve aynı zamanda işte iletişiminiz de kalıcı olacak. Hatta çok güzel haberler alabilirsiniz. Çok e, hoş işte böyle diyaloglar geçebilir aranızda. O yüzden güvenebilir misiniz? Evet, burada kişiye güvenebilirsiniz. Sizi güzel bir süreç bekliyor yani. Oo ya ne diyeyim yani, çektiğim karta bakın arkadaşlar, teklif. Yengeç temasıyla geldi, duygusal bir teklif. Bakın böyle kalbi ellerinde teklifle geliyor. Sizi bekleyen şey bu kadar güzel. <laughs> Kalbini sunacak ve çok güzel de bir teklifle geliyor. Direkt yengeç teması. Çünkü neden biliyor musunuz? Deste altına bakın ya. İşte koç enerjisi kalbin merkezinde vardı ve deste altında da geldi. Harabe oldu diyor. <laughs> Ya yıkık dökük virane. Hani kendini hiç iyi hissetmiyor. Ya öyle bir geliyor ki hani duygular o kadar yoğun ki işte şurada da vermişti ateşli aşk.
Gerçekten çok yoğun duygularla, çok böyle e, yanan, <laughs> cayır cayır yanan bir ateşle geliyor. Yani bu kalp harabe oldu ve gerçekten e, olduğu gibi geliyor ve çok da güzel bir teklif bekliyor sizi dedi kartımız. Hadi bakalım. Hakkınızda inşallah en güzeli olsun. Umarım haftaya güzel başlamışsınızdır. Haftanın devamında çok güzel geçmesini diliyorum hepiniz adına. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.